Bunu nasıl böyle incecik kesiyorlardı, kızartıyorlar böyle çıtır çıtır, Allah Allah. Bir de güzel. Hı. Ha. Fehmiciğim hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aç mısın, bir şeyler hazırlayayım mı ben sana?
Yok, sağ ol, sağ ol Rukiye.
Senin bir şey canın mı sıkkın?
Ya İsmail amca vefat etmiş ya.
Yapma be.
Ya, ya.
Ay Allah rahmet eylesin. Ne iyi bir insandı. Ne olmuş, nasıl olmuş Fehmiciğim ya?
Ya işte bir iki gündür görülmemiş falan, sonra kapıyı kırıp girmişler içeri. Yatağında uyurken gitmiş adam.
Ah canım benim. Ay mekanı cennet olsun. Ay ne kadar, şu evi alırken ne kadar yardım etmişti değil mi Fehmiciğim?
Ya ya ya, Allah razı olsun. Çok yardımı dokunmuştu, sıkışmıştık. Sıkışıklığımızda bize çok böyle anlayışlı davranmıştı.
Çok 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 da severdi seni.
Ya Allah rahmet eylesin.
Ne olmuş ayol?
Ay bir İsmail amcamız vardı da bizim. Buraya taşındığımızda biz ev sahibimizdi, o vefat etmiş yazık.
Ha, Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun.
Sağ ol. İsmail amca dediğimize bakma, amca diyoruz ama yani benden 10 yaş falan büyüktü. Artık bizim de bir ayağımız çukurda ya.
Ne biçim laf şimdi öyle o? Allah Allah Fehmiciğim. Nereden nereye geldin sen de? Allah uzun ömür versin değil mi öyle şeyler?
Ya Rukiye, hayatın gerçeği bu ya. Allah Allah. Ne elim buraya kazık çakacak değiliz ya. Aynen bir gün gideceğiz. Allah da İsmail amca gibi huzur içinde böyle hiç kimseye çektirmeden uykuda götürsün ya.
Abi ama sen de yani her cenazede böyle kendini şey yap, böyle şeyler söyleme lütfen ya.
Evet.
Neyse ne şey, ne zamanmış cenazesi?
Yarın.
Ha, tamam. Aman kahve mi içelim mi kahve? Güzel güzel. Melahat'cığım kahve mi yapmak istiyorsun sen yoksa bize?
Hadi içelim ya. İçelim.
Yok, içeride işim var benim.
Aha. Ay kapıya be Melahat'cığım be, sana zahmet.
Ha.
Ben şimdi bir kahve yaparım.
Ha, hoş geldiniz Seyfi Bey.
Başınız sağ olsun efendim.
Sağ olun, sizin de başınız sağ olsun.
Ya çok üzüldüm.
Başın sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun. Hepimizin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ay çok üzüldüm. İsmail amcaya çok üzüldüm.
Ben bir kahve yapayım o zaman.
Ha.
Ha canım, sağ ol Melahat.
Oh ya. Biraz ev sakinleşti de ben de biraz kafamı dinledim. İyi oldu.
Evet evet Fehmi'ciğim. Ahmetciğim evlendi gitti.
Yok.
Ya böyle tam gitti sayılmaz ya. İki torun devamlı bizde. Devamlı bizdeler de. <laughs>
Doğru söylüyorsun. Orası da doğru. İyi ki de bizdeler. Güldencim de bak ne güzel iş buldu. Şimdi Fehmi'ciğim münasip olan budur ya. Şimdi torunları bakıcıya mı verelim? Bakıcı ellerine mi verelim? Ben torunlarını bakıcıya baktırtıyor dedirtmem el aleme. Biliyorsun.
Tabii ya şimdi bizler dururken torunlara bakıcı bakar mı ya? Ne olmaz öyle şey. Şimdi Gülden de haklı tabii. Kız o kadar okudu etti falan boşa mı gitsin ya? O da böyle kendi parasını kendi kazanıp ayakları yere bassın istiyor. Çok haklı kız. Aferin girdi bir işe çalışıyor. Böyle bunu böyle idare edeceğiz. Sen zaten demiyor muydun ya? Çağatay gitti, Ahmet gitti, Nazlı gitti. Ev bomboş kaldı diye.
Diyordum Fehmi'ciğim, diyordum keşke onlar da gitmeselerdi ama bak işte gördün mü torunlarımız var artık. Ben çok memnunum, çok memnunum. Bir tek hani Melahatler bir hani ev tutsalardı, onlar bir gitselerdi keşke.
Diyor onlar kolay kolay gideceğe benzemiyor Rukiye. Onlar bizim artık kaderimiz gibi.
Hiç o imkansız. Fehmi'ciğim ben çocuklarımı ne kadar mutsuz etmişim. Yani düşünüyorum. Sen de beni. Biz birbirimizi sevdik. Değil mi? Senin annen baban sana hiçbir şey demedi. Benimkiler bana hiçbir şey demedi. Yani biz çok şükür aşk acısından böyle harap olup da hiç öyle bir şey yaşamadık Fehmi'ciğim. Biz evlendik, mutlu olduk. Öyle yaşadık gittik. Ama benim çocuklarım, yani benim çocuklarım ne kadar mutsuz oldular be Fehmi'ciğim.
Ya Rukiye tamam artık öyle düşünme ya. Bizim çocuklarımız da şu anda gayet mutlular.
Olsun. Daha mutlu olabilirlerdi. Ya benim yüzümden 3-5 ay bile böyle sıkıntı çektilerse yani niye çeksinler canım? Yani ben mutlu olsunlar diye didinip duruyorum sözüm ona anneleri olarak. Esas ben onları ne kadar mutsuz ettim yani.
Yok ya yani onlar gayet mutlu Rukiye. Sen hiç kafanı takma. Biz anne babayız ya. Bizim yaptığımız gayet normal. Yani biz anne babayız. Onlar gibi o yaştaki çocuklar gibi düşünecek değiliz ya.
Düşünmemiz lazım işte. Aslında düşünmemiz lazım. Hoş geldiniz.
Fehmi.
Arada sen varsın diye bir şey söylemiyorum. Ama yetti. Burama geldi artık efendim. Sabah tak tak tak, akşam tak tak tak. Kafa bu ya.
Neresi?
Ne neresi?
Yok, yok, yok bir şey yok.
Yani arada sen olmasan kendimi tutamam ben.
Yok ben yokmuşum gibi davran ya. Hiçbir şey yok. Direkt aşağı in. Ne söyleyeceksen söyle ya.
Ne demek ya? Sen yokmuşsun gibi nasıl davranabilirim? Olur mu öyle şey? Sen benim için çok farklısın Fethi'ciğim.
Yok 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 ben yokmuşum gibi ya. Normal insan muamelesi yap bana.
Hayatta olmaz. Hayatta olmaz. Dünya bir tarafa, sen bir tarafa Fethi. Yani işime konsantre olamıyorum efendim sesler. O gün vatandaşın teki geldi, ikametgah istiyor. Ben efendim <laughs> nüfus kağıdı örneği vermişim ona. <laughs> Düşünebiliyor musun Fethi?
Evet ya olacak işte büyük hata ya. Büyük hata. Bir ara enflasyon böyle bir tırmandı. Demek ki o senin hatadan kaynaklanıyor.
Olabilir efendim, olabilir. Sonuçta ben de devletin en küçük dişlisiyim yani.
Tabii nereden baksan öyle.
Evet.
Seyfi Bey şimdi gerçekten çok az işleri kaldı. Bir iki gün daha sabretseniz bitecek.
Yani Fethi'nin gül hatırı olmasa Allah'tan o var.
Yok yok ben yokum ya. Gül atırı, mül atırı, Fethi falan yok. Ya farz et ki Fethi bitti gitti ya. Aa! Aa! Ya Fethi bence Fehmi öldü.
Ay Allah korusun. Allah korusun, ne diyorsun sen ya? Olur mu öyle şey?
Geldik gidiyoruz karma karışık yollarda, hüzünden mutluluktan dem alala. Yapmışız gene yıkmışız hep en sonunda. Maziye sırtımızı yaslaya yaslaya.